Merhaba, bu bölümde type fonksiyonu ile tip denetlemeye bakacağız. Bunun için IDLE arayüzümüzü başlatalım. Şimdiye kadar Python'ın hazır fonksiyonlarından print fonksiyonunu görmüştük. Print fonksiyonu Python tarafından yazılmış ve geliştiriciler için kullanıma açılmış, ekranda çıktı almamızı sağlayan fonksiyondu. Tabii bu fonksiyona çok fazla değinmemiştik çünkü IDLE arayüzünde bu fonksiyona çok da ihtiyacımız yoktu. Yeni başlayanlar için geliştirilmiş bir arayüz olduğu için IDLE'da doğrudan çıktılarımızı alabiliyorduk. Fakat gerçek Python programlama dilinde ekrana çıktı alabilmek istiyorsak print fonksiyonunu mutlaka kullanmamız gerektiğini söylemiştik. Şimdi diğer bir fonksiyon olan type fonksiyonuna değinelim. Type fonksiyonu içerisine yazılan değerin tipini belirlemeye yarar. Fonksiyonlar özel ifadelerdir. Python için tanımlanmış özel ifadelerdir. Yazıldıktan sonra aç kapa parantezle kapatılır. Ve aç kapa parantezin içerisine yazılan ifadeler, biz daha sonra bunları anlatırken parametreler diyeceğiz. Bu parametreler verilerek ekranda sonuç almamızı sağlarlar. Örneğin type fonksiyonu içerisinde yazdığımız her türlü ifadenin türünün ne olduğunu anlayabiliriz. Şimdi type'ın içerisinde örneğin 4 yazıyorum ve enter tuşuna bastığımda bakın bu 4 ifadesinin aslında int türünde, yani integer türünde, Türkçesiyle bir tam sayı ifadesi olduğunu bize söylüyor. Type fonksiyonu aslında temel olarak bu işe yarar. İçerisine yazılan ifadenin türünü söyler. Örneğin eksi 4 yazayım. Görüldüğü gibi bu da int bir ifade. Mesela bir toplama işlemi de yapabilirim. Type yazıyorum. 10 artı 5. Bu arada buradaki boşlukların önemli olmadığını ben size söylemiştim. Çünkü buradaki boşluklar duyarsızdır. Python tarafından boşluk olarak kabul edilir ve pek bir önemi yoktur. Enter'a bastığında yine bu türünde int olduğunu görüyoruz. Hazır boşluklardan söz etmişken Python aslında duyarlı bir dildir ve işlemleri yaparken size daha önce de print fonksiyonu aslında anlatırken küçük bir detay vermiştik. Burada yeni başlayanların genellikle en sık yaptığı hata budur. Bu işleçten sonra bir boşluk bıraktığınızda ve buraya herhangi bir ifade yazdığınızda Python bunun hatasını döndürecektir. Çünkü Python boşluklara karşı da duyarlı bir dildir. Burada kod yazarken boşluk bırakmadan yazmaya lütfen özen gösterin. Ne yazarsanız yazın, başlangıçta boşluk bırakılmaz. Kaldığımız yerden devam edelim. Örneğin type'ın içerisinde işlemler yapabildiğimiz gibi Float bir sayı örneği de yapalım. Görüldüğü gibi 2.5 yazdığımda ondalıklı bir sayı olduğu için bunun türünü float olarak gördük. Aynı şekilde bölme işlemini de yapalım. Bakın, önceki derslerimizde bölme işlemi yaparken örneğin 10 bölü 5 dediğimizde noktalı bir sayı 2.0 değerini almıştık bunun sonucu olarak. Şimdi yaptığımızda görüldüğü gibi bunun float türde olduğunu gösteriyor. Ama çift bölme işlemi yapalım. Çift slash'la yapalım aynı şeyi. 10 yazdıktan sonra iki tane slash işareti koyuyoruz ve sonucuna baktığımızda bakın bu türün int olduğunu görüyoruz. Aynı şekilde bir karmaşık sayı da yazabiliriz. Type yazalım. 4 artı 2j örneğin yazıldığında kompleks bir sayı olduğunu bize söylüyor. Peki type'ın içerisinde print fonksiyonu yazarsak ne olur? Bir bakalım. Type'ın içerisine print fonksiyonu yazıyoruz. Enter bastığımızda görüldüğü gibi NoneType. Bu bir fonksiyon olduğu için bunun aslında bir türü yok cevabını alıyoruz. Bu şekilde. Şimdi Python kodlarını yazdığımızda ekran çıktısı alabilmek için print fonksiyonu kullanmamız gerektiğini söylemiştik. Yani ben burada type yazıp içerisinde bu değerleri veriyorum ama normalde Python'da bu işlemi yapmak doğru değil. Yani Python'da bunu yapabilmek için ve ekran çıktısı kompleks şeklinde alabilmek için print fonksiyonu içerisine yazmamız lazım. Şimdi burada öğreneceğimiz aslında çok şey var. Örneğin fonksiyon içerisinde fonksiyon yazabiliyoruz. Nitekim bunun örneğini az önceki örnekte yaptık. Burada type'ın içerisinde print fonksiyonu yazdık. Ama bu IDLE arayüzü olduğu için, yani bazı şeyleri bize basitleştirdiği için hemen ekran çıktısını bir alt satırda görebiliyoruz. Normalde Python'da ekran çıktısını görebilmek için type içerisinde yazılan değerlerin ekran çıktısını görebilmek için print fonksiyonu içerisine yazmamız lazım. Örneğin print yazıp içerisine type yazmamız gerekiyor. Ve type'ın da içerisine hangi değerin ekran çıktısını almak istiyorsak onu yazmamız lazım. Örneğin type 4 yazdığımda, enter'a bastığımda gerçek Python'da bu şekilde ekranda çıktı almak istersek print'in içerisine yazmamız gerekiyor. Böyle bir ayrıma lütfen dikkat edin. Biz IDLE arayüzünde çalıştığımız için print fonksiyonu kullanmıyoruz. Ama normalde ekran çıktısı almak için bunu kullanmamız gerekiyor. Evet, bu fonksiyonlar konusunu aslında çok ilerleyen bölümlerde anlatacağız. İlerinin konusu bu. Ama şu an yeri gelmişken bahsedelim istedim. Type fonksiyonunu ilerleyen diğer derslerimizde de kullanmaya devam edeceğiz.